üç, iki, bir, kayıt.
yüzde bir Y K S kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi üç sınavını geride bıraktık. Peki bu süreçte bizi ne bekliyor? Sıralamalar ne şekilde geçecek? Nasıl bir süreçten geçeceğiz ve bunu en iyi şekilde nasıl değerlendireceğiz? Bunların hepsini konuşacağız. Ama bundan önce sizlere bahsetmek istediğim bir konu var. Bugün videoda Emir ile birlikteyiz. Emir, hoş geldin.
Hoş buldum.
Emir, President of Y K S yöneticilerinden. Biraz Emir'i tanıyalım. Sonrasında videoya hemen başlayalım.
E, merhaba, ben Emir. E, Salih'in de söylediği gibi T O B ETÜ'de e, tam burslu hukuk okuyorum. Y K S iki bin yirmi ikide Türkiye beş yüz doksan ikincisi olarak eşit ağırlıkta hukuk fakültesi kazandım. Bugün de yüzde bir Y K S ile beraber bir çalışma yapmaya karar verdik. İleride de daha çok çalışma yaparız inşallah gibi duruyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bu dönemde doğal olarak hepinizin aklında bulunan en önemli soru işareti sıralamalar ne şekilde geçecek, bizi nasıl bir sıralama bekliyor? Tabii bunun yorumunu yapmak için öncelikle Y K S iki bin yirmi üçü biraz analiz etmek lazım. Bunu da ne şekilde yaptık? Öncelikle sorulara kendimiz baktık, soruları analiz ettik ve öğrencilerimizle olsun, insanlarla olsun, sınava katılan hocalarımızla olsun, e, görüşmeler yaptık.
Hocalarımızla olsun.
E, kısaca bir sınav analizi yaptıktan sonra daha doğru bir değerlendirmeye geçiş yapacağız. Öncelikle T Y T'den bir başlayalım. T Y T'de iki bin yirmi üç T Y T Türkçenin çok önemli bir noktada olduğu bir T Y T oldu. E, T Y T'de anlam bilgisi güçlü olan ve süreyi çok fazla yemeden Türkçeden çıkabilen arkadaşlarımız matematiğe de zaman ayırabildi, matematiği de yaptı. Bunun dışında, e, tarihte biraz bilgi sorulması ve, e, T Y T fiziğin güzel güncel sorular barındırması dışında pek bir şikayet almadık. E, maalesef biraz dengesiz bir yığılma var. Bunun da sebebi Türkçeden geç çıkanlar, Türkçeden doğru bir şekilde çıkamayanlar matematiği yapamadı. T Y T'de genel olarak durum bu şekildeydi. A Y T'ye geçiş yapıyoruz. Eşit ağırlıktan başlayalım.
Eşit ağırlığa baktığımız zaman eşit ağırlık yine edebiyat bildiğimiz gibiydi. Her seneki gibi. E, tarihte biraz şikayet aldık öğrencilerimizden, hocalarımızdan, konuştuğumuz kişilerden.
Evet.
Çünkü T Y T tarih de aynı şekilde A Y T'ye kaymış şekilde bilgi isteyen sorulardan oluşuyordu. Onun dışında coğrafyada bildiğimiz gibiydi. Coğrafya yine harita üzerinden gitmişti A Y T anlamında. A Y T matematik eşit ağırlıkçılar için bu sınavda her sınav olduğu gibi çok büyük yine önem kazandı.
Evet, tamam. Bu yıl yapma yüzdesine baktığımız zaman daha çok bir önem kazanmış gibi duruyor.
Bayağı önem kazanmış gibi.
Evet.
Hani biz kendi öğrencilerimizden de analiz ettiğimiz zaman baktık. Hani çok iyi A Y T matematik yapabilen normalde öğrencilerimiz bir çakılma yaşamış bazıları. Hiç yapamayan öğrencilerimiz bir anda uçurmuş gitmiş netleri. otuz altıya otuz yediyi geçmişler. A Y T matematik açısından garip bir sene olmuş. Biz tabii tüm sene boyunca Polinom ve trigonometriden daha yüksek seviyede soruların gelmesini bekledik ama Ö S Y M bu sene bizi şaşırttı. Logaritma ve dizilerden daha çok soru sormaya e, çalışmış.
Evet.
Orada biraz şaşırdık. Onun dışında sayısal anlamda ne söyleyebiliriz?
Yani ya sayısal anlamda yine e, son yıllarda olan bariz bir gerçek var. Matematiği derece yapmak isteyen öğrencilerimiz için özellikle matematiği e, çok iyi yapmak, bunun yanında fenden de soru kaçırmamak lazım. E, maalesef durum bu. E, bu sene fen anlamında e, aslında zorluktan çok çeldirici sorulardan şikayet var. Kaçan netler orada olmuş.
Evet.
E, ya bu noktada çeldirici sorularda e, yanlış e, bilgi içerisine girmeden bilgiyi doğru şekilde analiz edebilenler fende hiç sıkıntı yaşamadı arkadaşlar. Matematikte sayısal anlamda da e, bir net düşüşü bekliyoruz ama bu net düşüşü çok fazla olmayacak. Bunu söyleyebilirim. üç beş net aralığında bir düşüş olabilir. E, bu anlamda yine işte matematikte iyi yapıp fende o çeldirici sorularda düşmeyen arkadaşlarımız güzel bir sonuç gel- gelecektir onlara. Ee, ya genel anlamda bu şekilde analiz yaptıktan sonra şuraya bir geçmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi e, en başta şu yanlışı söylemek istiyorum. Sıralamalar noktasına gelince hemen şunlar konuşuyor. Yok on dokuz yirmi. Ama arkadaşlar her sene sınav sistemi biraz daha değişiyor. Bunu söylüyoruz. Taktiksel anlamda yaklaşmamız gerekiyor. Katılımcı sayısının çokluğundan bahsediyoruz.
Çok fazla artıyor.
Artık öğrenciler biraz daha ne istediğini biliyor, buna uygun taktiksel çalışma yapıyor. Biz de bunun farkındayız, bunu yapmak için uğraşıyoruz. Mezuna kalmaktan korkmuyorlar. Hedefleri için birkaç yıl çalışıyorlar.
Özellikle mezun öğrenci sayısı aşırı artıyor her sene.
Kesinlikle öyle. Ya bu anlamda genel anlamda sıralamada derece yapmak isteyenler için böyle bir zorluk var. Bu yüzden iki bin on dokuz ile iki bin yirmi ile kıyaslamak yanlış. Son yıllardan yola çıkmak daha mantıklı olacaktı ama bu noktada iki bin yirmi bir Y K S bizim için e, ve bir referans noktası olma özelliğini koruyor
yirmi bir ve yirmi iki Y K S'lerin arasında diyebiliriz o zaman. Sıralamalarımız üç aşağı beş yukarı iki bin yirmi bir Y K S'den ve iki bin yirmi iki Y K S'nin ortasında bir sıralama alacağımız doğru olur.
diyebiliriz, evet. Evet. Yani bu noktada yirmi birden niye bahsediyoruz? Çünkü şu ana kadar e, bariz bir şekilde en kaliteli sınavdı. E, iki bin yirmi iki bizim son sınavdı. Ya iki bin yirmi ikiden daha zor olduğu söyleniyor, konuşuluyor sınava giren öğrenciler arasında. Ama şöyle çok çok zor muydu? Değildi. Sıralamalar da iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki arasında gelecek. Biz yaptığımız analizlerden bu sonuca varıyoruz.
Evet.
Ama iki bin yirmi ikinin çok çok üstünde beklemeyin arkadaşlar. iki bin yirmi ikiye yakın bir derece bizi bekliyor aslında.
Evet.
Bunun da sebebi işte birkaç netlik düşüşten dolayı sadece. Ve şunu da söyleyeyim. Bu sene dengesiz bir dağılım var aslında.
Evet.
Çünkü zaman yönetimini iyi yapamayıp sınavı iyi yönetemeyenler maalesef çok büyük net kayıplarına uğradı. Ama bunun yanında koruyabilenler de gerçekten yüksek netleri de göreceğiz. Bunu görünce şaşırmayalım arkadaşlar. Ee, bu şekilde bir sıralama bizi bekliyor diyebiliriz.
E, ve bir gelişme var arkadaşlar.
Aynen, bir yeni bir şey fark ettik biz de birkaç gün önce. E, O G M materyal üzerinden, o siteyi hepiniz biliyorsunuzdur, şu anda ekranda da yazıyor zaten. Ö S Y M, O G M materyal üzerinden bir sıralama ölçer e, bize yayınladı.
Evet.
Ama bu sıralama ölçerin bir eksi yanı var. Biz O B P'mizi yazıp sıralamamıza ulaşamıyoruz ve bize bir aralık veriyor.
Kesinlikle öyle.
Biz bunu negatif bir şey olarak düşünüyoruz. Ama Salih e, kendi netlerini denedi ve ben kendi netlerim üzerinden de denedim ama Salih'inkileri sizinkilerle paylaşacağız.
Evet, hemen paylaşıyoruz arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi karşımızda yeni bir sistem vardı. Biz de bunu denemek için son yılın verilerini girelim dedik. Şimdi geçen yıl e, ben H A M'da dört yüz elli yedi puan aldım. E, yerleştirme puanım benim beş yüz on beşti eşit ağırlıkta. O G M materyalde dört yüz elli dokuz puanlık bir sonuç verdi bana. Yani ham puanla arasında iki puanlık tek fark var. E, görebiliyoruz bunu. Onun dışında sıralamaya baktığımız zaman ham sıralamam benim altı yüz yirmi dokuzdu. Yerleştirme sıralamam dört yüz altmış yedi idi. O G M materyalde üç yüz ile dört yüz arasında bir sıralama geldi. Ya buradan şu sonucu çıkarabiliriz. bir. Puanın hama çok yakın olması O B P istemediği için çok doğal bir sonuç.
Evet.
iki. Sıralamanın yine iki bin yirmi ikinin biraz üstünde ama iki bin yirmi bire çok yakın olmaması yaptığımız analizleri doğrulayan bir şey aslında.
Evet.
Bu noktada bu sonucu görmek bizi biraz sevindirdi çünkü yaptığımız analizlerin doğru yola çıktığını söyleyebiliyoruz aslında burada.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yani O G M materyaldeki bu sistem bizim için yeni ve resmi bir e, yapı tarafından bize e, sunulduğu için denemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar en azından.
Evet, biz birkaç kişi üzerinde de denedik, kendimiz olsun, öğrencilerimiz olsun.
Evet.
Altı üstü hani e, tabii yukarı puanlara çıktıkça biraz sapma e, artıyor.
Evet.
Ancak size üç aşağı beş yukarı çok güzel ortalama bir sıralama çıkarıyor. Ondan da eminiz. Güzel bir sistem olmuş.
Kesinlikle öyle. Yani bir daha söylüyoruz. iki bin yirmi birden daha kötü olacak. iki bin yirmi ikiden daha iyi olacak net kaçışlarından dolayı. Ama çok çok yüksek beklemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şu konuda da lütfen sizi uyarmak istiyorum. Şimdi bu süreçte bizim karşımıza e, fırsatçılar çıkıyor. Ben böyle nitelendiriyorum. <laughs> Niye böyle nitelendiriyorum? Ya arkadaşlar bakın, yani sınava giren katılımcı sayısı çok yüksek. E, derslerin notu farklı. Ama ne oluyor? Netlerinizi yazın, sıralamanızı tahmin ediyoruz.
Ben o gün bir video gördüm dün. Bak videoda ne diyordu biliyor musun? Bana netlerini at, ben sana tık diye sıralaman. Arkadaşlar öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Kimse sizin sıralamanızı tahmin bile edemez. Yani bu O G M materyaldeki mesela bile hani resmi bir site bile bize ortalama bir sayı verebilirken kimse size net bir sayı söyleyemez.
Evet.
O yüzden ya bunu para alıp yapanlar varmış abi. Çok garip hani.
Öyle yani gerçekten bu süreçte bunlarla hiç uğraşmayın. Bunlar sizi düşündürmesin. Yani bu oyunlara kanmayın kesinlikle. Ya çünkü en basitinden yazıyorsunuz mesela T Y T şu net, A Y T bu net. E, derslerin puanı var, derslerin standart sapması var, sizin O B P'niz var. Ya çok fazla katılımcı var, yığılma oluyor. En basit Noktalar bile bizi çok fazla öne atıyor, geriye atıyor. Bu sistem e, saçmalıktan ibaret bir sistemdir arkadaşlar. Biz e, analizler sonucu yani yapabildiğimiz kadar en doğru değerlendirmeyi yaptık kesinlikle. Yani bunun dışında çok bir şey düşünmeye gerek yok aslında.
Yani arkadaşlar demek istediğimiz şu ki biraz da şu an sonuçlar açıklanana kadar, puanlarımız, sıralamalarımız açıklanana kadar yapabileceğimiz en iyi şey, mezuna kalmayı kafaya koymuş da olsanız, yerleşmeyi kafaya koymuş da olsanız şu an dinlenmekten daha iyi yapabileceğiniz bir şey yok.
Yani bir tatil iyi yani. Ya yerleşseniz bile şu an yani bariz bir şey yok elinizde.
Evet.
E, bir sene daha çalışsanız, yani bir sene full çalışıp ikinci seneye başlamak mental anlamda sizi bir süreden sonra yıpratacaktır.
Evet.
Bir dinlenelim, sonra tam gaz zaten çok sağlam bir şekilde başlayacağız. Ama bu bayram sürecinde bir dinlenin arkadaşlar. Sonraki süreçte zaten Y K S iki bin yirmi dört hazırlık anlamında olsun, yerleştirmeler, sıralamalar olsun. E, iki süreçte de yanınızda olacağız. Bu anlamda kesinlikle herhangi bir düşünceniz olmasın. Ama şu an yapabileceğimiz tek şey beklemek arkadaşlar ve bu süreci bizi yormayacak bir şekilde, fazla düşünmeyecek bir şekilde gerçekleştirmek, geçirmek. Ya bu anlamda bu videoyu çektik. Söyleyebileceğimiz bu vardı. Yani şu an yapılabilecek tek şey de bu. Bunu yaptık ve bundan sonra sizin dinlenmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Bayramdan sonra da zaten hızlandırılmış bir şekilde yüzde bir Y K S ve Presence of Y K S olarak biz size hızlandırılmış bir T Y T programıyla beraber çalışmayı e, düşünüyoruz.
Evet.
Böyle bir planımız var.
Evet, President of Y K S ile birlikte ortak ve güzel çalışmalarımız olacak bu süreçte.
Bayramdan sonra evet.
Ee, kesinlikle kafamızda çok güzel içerikler, çok güzel planlar var. Bunların duyurusunu, detaylarını da ileriki süreçlerde paylaşacağız sizinle arkadaşlar.
Da Instagram'larımızı herhalde sayfada şu an görüyorlardır.
<laughs> Evet, şu an geliyoruz.
Onları takip etmeyi unutmayın. Her şey duyurulacak.
Evet.
Bomba gibi başlayacağız. Bayramı atlama, atlatmaya bakın.
Evet, bayramı güzel bir geçirin.
Dilim sürçtü.
Sonra bizimle birlikte çok güzel bir şekilde bütün süreci yöneteceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, iyi bayramlar diliyoruz şimdiden.